Evet, yeni bir kargomuz gelmiş. Nazlı'ya ve Ömer'e sürpriz bir kargomuz gelmiş. Hadi bakalım onları çağıralım. Babası onlara ne almış birlikte bakalım. Nazlı, Ömer, gelin bakalım.
Ne? Açayım mı?
Baban size bir hediye almış.
Ya ya ya.
Bakalım ne almış. Sakin olun. Evet, açın bakalım baban size ne almış.
Kutu oyunu arkadaşlar.
Kutu oyunu mu almış?
Evet.
Bakalım hangisiymiş.
Ben de bilmiyorum. Ben bilmiyorum. Ama açıyoruz.
Tamam, aç bakalım.
Göründü mü bir yana oyun? Buradan açtım. Çıkartayım mı? Çıkart.
Evet, bir saniye, bir saniye, bir durun bakalım bu neymiş. Bir durun, bir durun.
Bakın.
Bırak oğlum.
Bakın.
Bakalım bu neymiş.
Buzu kırma. Penguenli bir şey.
Evet, penguen oyunuymuş.
Çıkar hadi ablacığım.
Evet, bakalım. Açın bakalım.
Çıkar çıkar.
Dur oğlum, dur anne, ben yardım edeyim.
Anne ben, ben de bir tanesini çıkartayım.
Tamam. Kenardan bir saniye, bir saniye, yavaş yavaş.
Oo, bu.
Yavaş yavaş çıkartın.
Tamam. Bunları ayaklayayım mı anne?
Evet. Evet, oyunumuz penguen oyunmuş.
Anne buzları nereye dizeceğiz?
Biz bir oyunumuzu kıralım, ondan sonra geri dönüş yapalım.
Anne.
Evet, biz oyunumuzu kurduk. Şöyle de göstereyim. Şöyle penguenimiz. Şurada bir tane pusulamız. Ve şurada kutumuz. Almak isteyenler için gösteriyorum. Kutumuz da burada. Evet, biz şimdi oyunumuza başlayacağız. Ömer ve Nazlı yerlerinize geçin. Önce size oyunu anlatayım. Şurada gördüğünüz pusula var. Şu pusulayı şöyle çevireceksiniz. Şu gelirse mavi renkten başlayacaksın. Şöyle gelirse istediğin bir renkten başlayabilirsin. Şu gelirse beyazdan başlayacaksın. Şu gelirse oyun hakkını karşıdakine verebilirsin.
Taş mı yani?
Evet. Şimdi herkes yerine geçecek. Ömer ve Nazlı. Hadi bakalım başlıyor. Evet, şimdi kim başlayacak önce? Taş kağıt makas yapın bakalım. Taş kağıt makas. Yap bakayım Ömer. Ne yaptın oğlum bakayım.
Ya.
Tamam. Kim kazandı? Ömer kazandı. İlk önce Ömer başlayacak. Evet Ömer. Önce pusulayı çevir oğlum. Bakalım hangi renk gelecek.
Hadi bakayım. Diyorum.
Çevir bakalım. Elini çek Nazlı bakalım. Ne gelecek? Çevir bakalım. Tamam.
Şöyle.
O mu geldi? Tamam. Beyazdan başlayacaksın. Bir tane beyaz vur bakalım. Pengueni düşürmek yok ama.
Bundan.
Pengueni düşürmek yok. Hadi bakalım.
Kay kaybedersin yoksa.
Evet. Pengueni düşüren kaybeder. Hadi bakalım.
Değil mi?
Evet, vur.
Buna öldüm yalnız.
Beyaz renge vuracaksın bir tane. Vur bakalım.
Değil mi?
Vur.
Yavaş dur.
Ah.
Yanlış renge vurdun. Sıra Nazlı'da. Çevir bakalım Nazlı.
Tamam.
Pusulayı çevir bakalım.
Buyurun. Louis ablam da. Ne sende?
Hadi Nazlı hadi.
Tamam.
Bir tane tek çevireceksin.
İstediğim yeri
Evet, istediğin bir renkten başlayabilirsin.
Değil mi?
Sen değil, sıra ablanda. Evet. Kim başlayacak bakalım. Önce Ömer mi Nazlı mı?
Ben.
Taş kağıt makas yapın bakalım.
Hayır. Anne ben ben başlıyordum. Taş.
Yap bakayım Nazlı sen de.
Taş. Ben de ben de ben de ben de.
Kağıt.
Evet, Ömer başlıyor.
Ben.
Ömer başlıyor. Önce Ömer başlayacak.
Ya ben. Ya ben.
Çevir bakalım pusulayı. Ömer önce çevirecek. Çevirsin. Çevir bakalım.
Tutayım seni yap.
Masanın üstüne koy. Pusulayı masanın üzerine koy.
Ben senden görünmüyor.
Evet, masanın üzerine koy pusulayı.
Ben bir yere görmüyorum.
Hadi oğlum. Oğlum ne yapıyorsun? Bir defa çevireceksin oğlum.
<laughs>
Bir defa çevireceksin. Vur bakalım Ömer. Evet, önce Ömer vuruyor.
Değil mi?
Vur bakalım hangisini vuracak.
İstediğim bir yenge. Değil mi?
Evet, istediğin bir renkten başlayabilirsin. Düşür bakalım. Ama pengueni düşürmeyeceksin.
Haydi.
Tamam, bir rengi vurdun, sıra ablanda.
Haydi.
Sıra ablanda, mızıkçılık yok.
Düzelteyim mi anne?
Hayır, o düştü, onu bırak. Şimdi devam et. Şimdi Nazlı devam ediyor. Ömer çek.
Ben seni seviyorum.
Ömer.
Nazlı.
Çevir bakalım. Evet, Nazlı çeviriyor.
Bu.
Oğlum öyle yaramazlıklar yapma. Sıra ablanda.
<laughs> Mavi.
Hadi bakalım, hadi. Tamam, vur bakalım.
Bu ya.
Oğlum taş kağıt makas yapma. Sıra sende. Oyna bakalım.
Bir, bu mi?
Evet. Vur.
Beyaz avuç. Ablam da.
Evet, sıra Nazlı'da. Pengueni düşürmek yok. Pengueni düşüren yanıyor. Hadi bakalım kim kazanacak.
Nazlı kazanıyor.
Hadi kızım, sen de ne yapıyorsun? Biraz hızlı vur. Evet.
Ben de kazandım.
Sıra Ömer'de. Evet, devam ediyor.
Ben de kazandım.
Sıra Ömer'de.
Kime vereyim?
<laughs> Bana vur. Kime vuracaksın? Onu küplere vuracaksın. Evet, sıra Nazlı'da.
Ben de kazandım.
Daha kazanan belli değil. Şu an penguen düşmedi. Kim düşürmezse o kazanacak.
Çevireyim mi içeride?
Tamam, çevirme. Bir defa tek çeviriyorsun, yeter.
Ömer dur. Çek ablacığım.
Evet, devam. Sıra Ömer'de. Oğlum öyle şeyler yapma. Düzgün oynasana Ömer. <laughs> Vur bakalım. Pengueni düşürürsen yanıyorsun. Vur.
Ömer oğlum.
Aa, düşür.
Koy yine aynı yere.
Evet, Ömer pengueni düşürdüğü için Ömer kaybetti. Nazlı kazandı.
Birinci de kaybettim.
Evet, şimdi yeniden üç olan kazanacak, tamam mı?
Anne Ömer bütün hepsi.
Evet, oyunumuzu kurduk, devam ediyoruz. Evet, sıra Nazlı'da. Nazlı oyna bakalım.
Tamam. Basıyorum. Hmm. Bu.
Tamam, vur bakalım. Kızım sen de çivi mi çakıyorsun? Düzgünce ne vursana.
Ay,
Hadi devam edin.
Anne.
Hayır sen vurma Ömer.
Tamam. Yine ben.
Düşürdün mü sen?
Ama düşürdü.
Tamam, sıra Ömer'de. Ömer vur bakalım.
Anne.
Oo, Ömer tam bir kere de vurdu. Sıra Nazlı'da. Evet, devam edin.
Bu bende.
Tamam, devam et. Pengueni düşürmeyin. Biraz kibar olun, penguen düşmesin. Bak korkuyor siz öyle vurunca.
Bu ne?
Sakince vurun.
Bu ne?
Evet.
Bu ben de. Bu ne?
Evet, vur bakalım.
Ben de. Vay.
Tamam. Kim kazandı? Ömer kazandı.
Tamam,
Evet, Ömer kazandı. Dört yapan kazanıyordu. Biz şimdi oyunumuzu düzeltelim.
düzelteyim mi?
Sonra
Ben düzelteyim.
gelelim. Evet, oyunumuza devam ediyoruz.
Ya ben taş taş
Evet, devam edin. Taş, kağıt, makas.
taş. Ama ne kazandı, ne kazandı.
Tamam, Nazlı başlıyor. Nazlı vur bakalım. Evet, Ömer kazandı. Ömer vur bakalım. Evet, sıra Nazlı'da, devam edin.
Hemen
Pengueni düşürmeyin bak. Penguen düşerse yanıyorsunuz.
anne hemen düşürdü.
Oğlum bir defa vur, mızıkçılık yapma. Sıra Nazlı'da. Oyna bakalım.
Penguen şurada dursun.
Tamam, penguen o dursun. Yerini değiştirsin bakalım.
Wow. Ve ben de.
Tamam, sıra Nazlı'da. Ömer'de.
Penguen düşürdü bir dakika. Değil mi? Dur penguen dursun. Değil mi?
Hadi oğlum vur bakalım hadi. Oo, o kadar da sert vurma, penguen korktu, yerini değiştirdi.
<laughs> Tamam.
Evet, sıra Nazlı'da. Ama birer tane vurun, birer tane. Yani bir kerelik vurun, öyle bir defa da üç kere vurmayın. Oğlum pengueni yerine bırak. Nereye kaçırıyorsun Ömer? Bırak pengueni yerine. Bırak pengueni.
Ben beni buldum.
Oo, iyice bozdular ya. Hadi bakalım başlıyoruz. Neredesiniz?
Bu da.
Nazlı, Ömer neredesiniz? Bakalım neredesiniz? Ne yapıyorsunuz orada? Hadi çıkın artık hadi. Hadi oyuna devam ediyoruz hadi. Evet, bir Ömer bir Nazlı. Üç olan kazanıyor hadi. Hadi oğlum.
Dört beş yapar mı?
Vur. Kızım biraz kibar olma. Düzgünce vur. Hadi Ömer. Pengueni düşürmeden oynayacaksınız. Hadi bakalım. Ama sırayla ikiniz aynı anda vurmayın. Sırayla. Nazlı çok yavaş vuruyorsun. Ömer sen de çok hızlı vuruyorsun.
Ya Ömer yapma, çok hepsini vuruyor.
Aha, penguen intihar etti.
Ya anne.
Ömer kırdı.
Kaybetti.
Evet, Ömer kaybetti. Oyunumuzu düzeltmeye devam ediyoruz. Ömer hepsini bozduğu için düzeltmesi biraz zor oluyor.
Videomuzu. Evet, çünkü mızıkçılık yaptı.
Oyunumuzu düzeltelim. Evet.
Mızıkçı değil mi anne?
Evet.
Ben bir şey yapmadım ki.
Kim yaptı oğlum sen bir şey yapmadıysan?
<laughs> Senin düşmanın.
Bu oyun güzel, oynaması da güzel ama düzeltmesi biraz zor oluyor.
Evet, çok zevkli bu oyun. Değil mi?
Evet, oyunumuzu düzelttik. Şimdi taş kağıt makas yapın bakalım kim başlıyor.
Ömer nerede?
Bu son.
Ne? Hayır, taş kağıt makas yok. Bu var.
Bu son.
Anne suya yap. Bu.
Şimdi taş kağıt makas yapıyoruz. Hadi bakalım yapın.
Anne.
Hadi yapın bakalım. Hadi Ömer. Taş kağıt makas.
Makas. Makas.
Kim kazandı? Evet, Nazlı.
Ben kazandım.
Nazlı başlıyor.
Ben kazandım. Ben.
Penguen düzeltin bakalım.
Ömer.
Oğlum başlama, önce ablam başlayacak.
Evet. Ablan kazandı.
Evet, hadi başla bakalım.
Dur. Şuraya koyayım mı?
Koy.
Uy. <laughs> Bu niye duymuyorsa artık yapışmıyor.
Evet, hadi bakalım.
Ay dur, dur ablam.
Evet, sıra Ömer'de.
Dur. Bitti. <laughs>
Oğlum sen biraz fazla şımarıyorsun galiba.
Ömer.
Evet, devam. Devam edin, evet. Bu da son. Bu oyunu kim kazanırsa o kazanıyor. Nazlı iki oldu. Ömer bir oldu. Bakalım Ömer mi kazanacak, Nazlı mı? Pengueni düşürmek yok. Nazlı kazandı. Evet, bu oyunu Nazlı kazandı.
Yay! Yay! Yay!
Evet, biz oyunumuzu çekerken, bu videoyu çekerken çok eğlendik.
Yay! Yay!
Siz de eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.